Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar McDonald's'tan hem Huggy Wuggy hem de Mommy Long Legs menüsünü sipariş edeceğiz. Arkadaşlar video başlamadan önce bu McDonald's videolarını çok seviyorsunuz. O yüzden bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. beşten geri doğru sayacağım ve herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Bu arada yorumları Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs yazanlara benden kocaman bir kalp geliyor. Herkese kalp atıyorum. Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy ve Mommy Long Legs animasyonlarımız başladı. Gördüğünüz gibi Mommy Long Legs insanlara büyü yapıyor. Arkadaşlar Mommy Long Legs insanlara büyü yapıyor ve onları bayılttı. Görüyor musunuz? Onları bayılttı arkadaşlar. Onlara büyü yaparak bayılttı arkadaşlar Mommy Long Legs insanları. Bakın onların ruhlarını onlara... Oha! Onların ruhlarını onlara ima etti. Gördünüz mü arkadaşlar? Olamaz. Mommy Long Legs'ten herkes korkuyor ve ağlıyor arkadaşlar. Ya bu Mommy Long Legs çok korkunç ya. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu durduruyorum. Size çok sürpriz bir haberim var. Arkadaşlar yakın bir zaman sonra Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıkıyor. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıkıyor. Siz de Huggy Wuggy tişörtlerine sahip olmak istiyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Çok yakın bir zaman sonra Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıkacak. Kimler Huggy Wuggy tişörtlerine sahip olmak istiyor? Yorumlara yazsın. O zaman videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, animasyonumuz devam ediyor. Bakın burası Poppy Playtime oyuncak fabrikası. Buraya insanlar gezmeye geliyor. Bakın görüyor musunuz? Poppy Playtime fabrikasını görüyorlar. Bakın burada Huggy Wuggy ve Kissy Missy var. Yanında da Poppy var arkadaşlar. Evet, insanları karşılıyorlar. Hey merhaba, gelin buraya diyorlar. Evet, bakın Huggy Wuggy ve Kissy Missy on, insanlara fabrikayı gezdiriyor. Poppy Playtime fabrikasını gezdiriyor. Bakın görüyor musunuz? Oyuncaklar hep oluyor orada. Hep oyuncaklar var. Aa arkadaşlar, Mommy Long Legs temizlikçi olmuş. Bakın görüyor musunuz? Mommy Long Legs temizlikçi. Evet, şimdi bakalım Mommy Long Legs ne yapacak? Aha, oraya gizlendi. Arkadaşlar oraya gizlendi ve Poppy'yi izliyor. Aha, yemek yemek yerine geldi. Şimdi yemek mi yapacak? Aa arkadaşlar ateş yaktı. Hayır. Mommy Long Legs kesin kötü bir şeyler yapacak arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bak kötü bir şeyler yapıyor. Kek mi yapıyor? Ha, kurabiye yapıyor arkadaşlar. Evet, Mommy Long Legs kurabiye yapıyor. Evet, bekliyoruz bakalım. Aha, kurabiye yaptı. Aa, kurabiyeler yanmış. Arkadaşlar zehirli kurabiyeler mi yaptı? Ne yaptı bu? Kurabiyelerin hepsini yaktı. Evet, kurabiye ikram ediyor. Ama kurabiyelerin hepsi yanmış arkadaşlar. Olamaz. Olmaz. Kimse yemeyecek diyor. Yakmış arkadaşlar. Bütün kurabiyeler yanmış. Aa, zorluyor arkadaşlar.
İstemiyorum diyor kurabiyeleri. Götür diyor kurabiyeleri. Evet. Mommy Long Legs'in yapmış olduğu kurabiyelerin hiçbirini yemediler arkadaşlar. Evet, hiçbir kurabiye yemediler arkadaşlar ve Mommy Long Legs ağlıyor. Kurabiyelerini yemedikleri için ağlıyor ama çok da kızdı arkadaşlar. Evet, Mommy Long Legs kızdıysa bu iş bitmiştir. Evet. Aha, Mommy Long Legs. Aa, hayır. Hayır, üstte çöp var. Üstlerine düşecek. Hayır Mommy Long Legs yapma. Aha, çöp üstüne düştü arkadaşlar. Oha! Çöp tam Poppy'nin üstüne düşüyordu. Bir anda arkadaşlar kurtuldu. Evet. Hadi devam edelim diyor. Evet. Mommy Long Legs'in planı işe yaramadı arkadaşlar. Evet, Mommy Long... Aa, kendisi aşağı düştü arkadaşlar. Evet. Zehirli bir kek yapıyor. Bakın iksir koyacak içine. Ölümcül bir iksir koyuyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kekin içine damlattı. Evet, ölümcül bir iksir koydu arkadaşlar. Ve Poppy onu yiyecek şimdi. Poppy yeme. Ah, oh, son anda yemedi arkadaşlar Poppy. Oh, son anda yemedi arkadaşlar. Evet, Huggy Wuggy, Kissy Missy ve Poppy piknik yapıyor arkadaşlar. Mommy Long Legs de onların yanına geliyor. Hem de paraşütle. Evet, paraşütünü açtı. Paraşüt açılmıyor. Aa arkadaşlar, Mommy Long Legs de arka taraflara gitti. Evet, gördüğünüz gibi bunların yanına gelemedi. Hayır, benzin döküyor. Poppy Playtime fabrikasını yakacak. Hayır. Poppy hemen orayı sil. Aha, Poppy hemen orayı silecek arkadaşlar. Sil hemen. Evet, Poppy siliyor arkadaşlar orayı hemen. Ya Mommy Long Legs'in yine planları işe yaramadı. Aa, son anda kendisi kendi ateşine kendi düştü arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Kendi ateşine kendi düştü. Hiçbir planı işe yaramadı. Aa, silah aldı eline. Olamaz. Arkadaşlar, eline silah aldı. Aa, bu yoksa bir sihir kitabı mı? Aa arkadaşlar, sihir kitabı. Evet, kendine büyü yapıyor arkadaşlar. Mommy Long Legs, görüyor musunuz? Bakın içine bir şeyler daha damlatıyor. Aa, şimdi var ya kendini büyüleyecek arkadaşlar. Aa, şeker veriyor. Kesin var ya o şeker büyülü arkadaşlar. Aa! Olamaz arkadaşlar, onları içecek götürdü.
İçecekler mi acaba? Evet, içecekler arkadaşlar. İçmeyin onu. Hayır, içtiler arkadaşlar. Hepsi büyülü onların. Niye içtiniz? Keşke onları içmeseydiniz. Büyülü onların hepsi. Evet arkadaşlar, hepsi alıp içiyor gördüğünüz gibi. Ama onların hepsi büyülü ya. Keşke içmeseydiniz. Evet, şimdi Mommy Long Legs'in planı işe yaradı arkadaşlar. Bak hepsi bayıldı, görüyor musunuz? Evet, hepsi bayıldı. Aa, bu bayılmadı arkadaşlar. Temizlikçi bayılmadı. Bir bakıyor ve hepsi bayıldı. Hepsi Mommy Long Legs yüzünden arkadaşlar. Hepsini bayılttı ve arkadaşlar hepsine büyü yapıyor. Bakın görüyor musunuz? İnsanların ruhlarını Mommy Long Kissy Missy ve Huggy Wuggy'ye geçirdi. Olamaz. Arkadaşlar şu an Mommy Long Legs çok güçlü. Çok güçlü hem de, görüyor musunuz? Çok güçlü. Evet. Huggy Wuggy, Kissy Missy ve Poppy'yi kukla olarak oynatıyor. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bütün planları işe yaradı. Evet arkadaşlar, Mommy Long Legs'in ne yazık ki bütün planları işe yaradı. Evet arkadaşlar, animasyonumuzu izledik. Görmüş olduğunuz gibi animasyonda Mommy Long Legs'in bütün planları işe yaradı ve Kissy Missy, Huggy Wuggy ve Poppy'yi hepsini ele geçirdi arkadaşlar. Şimdi o zaman gelin hem Huggy Wuggy hem de Mommy Long Legs McDonald's menülerini yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelin hem Huggy Wuggy'nin hem de Mommy Long Legs'in McDonald's menülerini açalım. Bakalım menülerin içinden neler. O zaman gelin şimdi size ilk başta Huggy Wuggy'nin McDonald's menüsünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy'nin McDonald's menüsü şu an elimde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar McDonald's'tan böyle bir Huggy Wuggy menüsü geldi. Bakın burada Huggy Wuggy'nin resmi var arkadaşlar. Zaten Huggy Wuggy görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle çeviriyorum. Bakın burada da Huggy Wuggy'nin resmi var. Arkadaşlar bu kutu gördüğünüz gibi McDonald's'tan bana gönderildi ve bu bir Huggy Wuggy menüsü arkadaşlar. Evet bakın şimdi içinden şöyle bir paket çıktı arkadaşlar. Ben bu paketi, aha, oha arkadaşlar bakın paketin içinden başka bir Huggy Wuggy resmi çıktı ve altında McDonald's yazıyor. Bakın bu menünün üstünde de Huggy Wuggy'nin resmi var. Bunu arkadaşlar şöyle aşağı koyacağım. Şimdi arkadaşlar bakın menümüz böyle. Bakın görüyorsunuz, bildiğiniz bir McDonald's kutusu arkadaşlar. Bu McDonald's menüsü. Bakalım içinde neler var. Aha arkadaşlar McDonald's patatesi var ama içinde patates yok. Eee bu patatesi kim yedi? Arkadaşlar bilmiyorum ki. Bu McDonald's patatesini kim yedi acaba? Bakın gördüğünüz gibi McDonald's patatesinin içi bomboş arkadaşlar. Acaba bu menüyü kim yedi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi McDonald's'tan böyle bir menü geldi ve zaten Poppy Playtime Huggy Wuggy'nin resmini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada Poppy Playtime yazıyor. Bakın bu da Huggy Wuggy'nin resmi. Evet arkadaşlar böyle bir gördüğünüz gibi patates geldi ama patatesin içi yok. Arkadaşlar bunu McDonald's bize neden gönderdi bilmiyorum. Kutunun içinden başka bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bir şey görüyor musunuz? Şöyle elime attım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Eee bomboş bu. Bu, bu kutu bomboş. Arkadaşlar bakın Huggy Wuggy'nin çok korkunç bir resmi var. Gördüğünüz gibi bize McDonald's'tan böyle bir menü göndermiş arkadaşlar. Ama menü bomboş. Bakın içi bomboş gördüğünüz gibi. Sadece içinden böyle bir şey çıktı. Bir de oha lan.
Lan bu ne? Arkadaşlar burada bir oyuncak var. Olamaz, burada bir oyuncak var. Bakın McDonald's'tan böyle bir kutu daha geldi. İçinde bir oyuncak var. Olamaz, Huggy Wuggy oyuncağı mı yoksa? Arkadaşlar inanamıyorum. Sanırım Huggy Wuggy oyuncağı göndermişler bana. Bilmiyorum, McDonald's şu anda bana bir Huggy Wuggy oyuncağı göndermiş. Arkadaşlar bakın menüyü şöyle yan yana koyacağım. Görüyor musunuz? Evet, McDonald's menüsünü görüyorsunuz yan yana. Bakın böyle çok korkunç bir Huggy Wuggy fotoğrafı var. Arkadaşlar bayağı da korkunç. Burada da o fotoğraftan var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar menülerin üstüne koy koy koymuşlar. Çok korkunç. Evet, burada bir oyuncak var arkadaşlar. Huggy Wuggy oyuncağı gelmiş McDonald's'tan. Gördüğünüz gibi bir Huggy Wuggy oyuncağı gelmiş. Bakın burada da McDonald's logosu var arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber şu oyuncağı bir çıkartalım. Evet. Aa, oyuncağı çıkardım. Bu oyuncak Huggy Wuggy. Evet, Huggy Wuggy oyuncağı arkadaşlar. Bu gördünüz mü? Huggy Wuggy menüsünün içinden Huggy Wuggy oyuncağı çıktı. Bakın görüyor musunuz? McDonald's bana bir Huggy Wuggy, Huggy Wuggy oyuncağı göndermiş. Arkadaşlar McDonald's'a çok teşekkür ederim. Çünkü gördüğünüz gibi bana böyle bir korkunç bir McDonald's menüsü gö- gönderdi. Evet bakın resimleri zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Evet burada da Huggy Wuggy var. Bana bir Huggy Wuggy göndermişler arkadaşlar. Evet McDonald's'a çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar bakalım bunun içinde başka bir şey var mı? Yok, başka hiçbir şey yok. Sadece içinden böyle boş bir patates çıktı. Bunu da böyle bunun içine atıyorum arkadaşlar. Evet bakın McDonald's menüsü ve Huggy Wuggy. Şimdi arkadaşlar gelin Mommy Long Legs menüsüne bakalım. Bakalım Mommy Long Legs menüsünün içinden neler çıkacak. Evet arkadaşlar şimdi size Mommy Long Legs'in menüsünü göstereceğim. Evet Mommy Long Legs'in menüsü önümde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi McDonald's'tan Mommy Long Legs menüsü bana geldi. Menü şu an önümde, elimle size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar Mommy Long Legs'in bir fotoğrafı var gördüğünüz gibi McDonald's menüsünün üstünde. Bakın arkadaşlar burada da McDonald's falan yazıyor zaten. Görüyorsunuz burada da McDonald's e, McDonald's menüsünün ö, McDonald's menüsünün üzerinde Mommy Long Legs'in fotoğrafı var. Arkadaşlar Mommy Long Legs'i zaten görüyorsunuz. Evet şimdi bu kutuyu açacağız. Yalnız arkadaşlar içinden yine değişik bir şey çıkmış. Ben şimdi arkadaşlar şu kutuyu alıyorum. Şu kutuyu şöyle alıyorum ve ben bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Evet şimdi kutumuzu inceleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir McDonald's menüsü. Evet, oha lan bu ne? Farklı bir Mommy Long Legs bu. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mommy Long Legs'in çok farklı bir fotoğrafı. Evet McDonald's menüsünden geldi bana. Gelin bu menünün içine. Ana! Arkadaşlar yine bir tane. Arkadaşlar menünün içinden yine yemek çıkmadı ya. İnanamıyorum arkadaşlar, ben hep yemek bekliyorum ama yemek çıkmıyor. Gördüğünüz gibi yemek çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yok yine içinde. Evet arkadaşlar içinden hiçbir şey çıkmadı yine, görüyor musunuz? Bomboş içi. Ya arkadaşlar yine içinden böyle bir patates çıktı ama patatesin içinde hiçbir şey yok. Bakın görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Ben bunu da atıyorum arkadaşlar, hatta şöyle atayım şuraya. Evet ben buradan yemek bekliyorum ama bana yemek göndermemişsiniz. Lan Mommy Long Legs bana yemek göndermemişsin. Arkadaşlar Mommy Long Legs bana McDonald's menüsü göndermiş ama içinde yemek yok. Bakın görüyor musunuz? Bomboş. Ya bu bana ne gönderiyor arkadaşlar, anlamadım ki. Bakın önünde de böyle Mommy Long Legs'in fotoğrafı var. Evet bildiğiniz McDonald's menüsü ve önünde böyle bir Mommy Long Legs'in fotoğrafı var arkadaşlar. O zaman gelin bakın bu Mommy Long Legs menüsünü size gösterdim. Arkadaşlar içinden hiçbir şey çıkmadı. Ben bunun içinden yemek bekliyordum. Hiçbir şey çıkmadı. Ben bunu da şöyle atıyorum arkadaşlar şuraya ya. Evet şimdi gelin. Aha arkadaşlar burada farklı bir Mommy Long Legs menüsü var.
Görüyor musunuz? Oha, çok büyük. İçinde bir şey var bunun. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Mommy Long Legs menüsünün içinden, bakın Mommy Long Legs menüsünün içinden gördüğünüz gibi bir şey var. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Bunun içinde ne var acaba? Gelin hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir Mommy Long Legs'in fotoğrafı var. Neyse ben şunu bir çıkartayım arkadaşlar. Aha arkadaşlar bu Mommy Long Legs. Görüyor musunuz? Lan Mommy Long Legs bize Mommy Long Legs'i göndermiş. Arkadaşlar Mommy Long Legs oyuncağını göndermiş. Çıkartmayacağım ben bunu. Ben bunu çıkartmayacağım arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burada da bakın burada da Mommy Long Legs'in menüsü var. Bakın bu Mommy Long Legs'in diğer menüsü. Bu da diğer menüsü arkadaşlar. Bunu da şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Gördüğünüz gibi McDonald's'tan hem Huggy Wuggy hem de Mommy Long Legs menüsü geldi. Bakın şu an menüler elimde arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten, size gösterdim. İçlerinden yemek çıkmadı. Bana neden yemek göndermiyorsunuz? Bu arkadaşlar boş kutuları göndermiş ve burada gördüğünüz gibi Mommy Long Legs oyuncağı var. Onu çıkartmayacağım çünkü korkuyorum arkadaşlar ondan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.